Evet, bugün Yağız'ın tarlalarını biçildi ve satışa hazır. Kimsenin daha önce denemediği trenleme sistemiyle bu sistemi biz bulduk. Yağız, Yusuf ve ben. Yaklaşık 8 tane miydi, 9 tane miydi neydi? Römorku birbirine bağlayıp 168 ton soya fasulyesini götürüyoruz tren istasyonu değirmenine.
İn bir göster, in bir göster baba.
İnip de göstermeye gerek yok ya.
Arkadaşlar babam, ben ve Yağız'la şu an şey yapacağız. Yağız konuşmacımız olacak. Ben giriş yapmadım. Yağız yapacaktı, vazgeçtik.
Yağız, ne diyorsun bu konuda?
Yağız sen konuşacaksın. Nasıl, güzel mi?
Ben konuşmayacağım.
Yalnız araba çekemiyor bu kadar ağır yükü tabi.
Aa, yürüyorum.
Bak sesli konuş da video sesin git.
Evet.
Yağız. Virüs! Virüs! Biraz geliyordu.
Vay anasını, araba bunu çekmiyor gençler. Başka bir araca ihtiyacımız olacak galiba.
Aferin.
Bu alet 600 beygirlik bir tane Jeep. 4 çeker. Biz bunu dolly'e uygun hale getirdik. Normalde taşıma işlemlerimizi bununla yapıyoruz. Saatte 140 km hız yapabiliyor bu alet ama şimdi rampa yukarı ancak 29'a kadar çıkabildi 168 tonla. 168 tonu çekecek traktör de pek nadir.
Çalkalamış.
Size öyle söyleyeyim, o rampadan yukarıya.
Tek sallarsın sus.
Şimdi gidiyoruz. Boşaltmaya çalışacağız bu kadar mahsulü. Daha önce hiç denemedik. İlk defa sizinle beraber yapıyoruz.
Ama görürüm.
Tabii bu olay için like bekleyeceğiz. Herkesin beklediği gibi.
<laughs>
Biraz döndürmesi zor. Aha işte bak. Katarlar birbirine girdi. Burayı dönemedik. <laughs> Daha ilk şeyde bu evi kaldırmamız lazım buradan. Katarlar birbirine girdi, evet.
Bırakır o. Bırakır o, bırakır.
Burayı çok yavaş geçmeliydik.
Bırakır.
Arkadaşlar biz buraya bir çözüp geri açacağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önceki sorunu çözdük. Kurtardık hepsini. Tekrardan hiçbir eksik olmadan devam ediyoruz.
Evet.
Son nerede kalmıştı?
Aletlerin fren tertibatı olmadığı için arkadan geliyor, lambur lambur yapıştırıyorlar. O yüzden artık yavaş gitmeye karar verdik. Ve dönüşlerde de biraz açık alacağız ki en arkadaki vagon takılmasın.
Şurada tren istasyonu değirmenine götürüyoruz mahsulü. Zorlu bir alandan geçeceğiz. Dönüşü de çok zorlu olacak. Ama başaracağımıza inanıyoruz. Öyle değil mi Yağız?
Hı.
Hı.
Baba şimdi oyunu bilmeyen bazı arkadaşlarımız olabilir. Bize oyunu da biraz anlat, mantığını.
Mantığı şöyle. Tarlan var. Ekiyorsun, biçiyorsun. Götürüp satıyorsun. Sonra bu süre zarfında tabii çok zorlu zamanlar yaşadık. Yokluk gördük.
Ama bu
Çileler çektik. Bu yaptığımız işlem artık işin fantazi hali.
bizim bu ilk oyunumuz olmadığı için daha önce denememiştir.
Şunu daha önce denendiğini zannetmiyorum. Farming Simulator 19'da 8 vagon. Bunu istersek 30'a kadar çıkartabiliriz.
30'da deneriz hatta. Bir yaparsak gösteririz.
Deneyip denemeyeceğimizi bilmiyoruz. O kadar mahsulümüz yok bizim. Evet, şimdi artık boşaltma işlemine başlıyoruz. Oha bak, daha ilkinde yanlış yerden başladı.
Donanım seçiye ne yaptın sen?
Birazcık tren kullanalım mı?
Boşaltsın bırak.
Şimdi en öndekini seçelim. Evet, şimdi bunu da boşaltalım. 61.000 geldi. Devam ediyor. Şimdi diğer vagonu boşaltıyoruz.
Baba biz bunun hesaplamasını yapmıştık. Kaç oluyor şu an burada? Baba. Baba bir dursaydın da full boşaltsaydın.
Valla yani hepsini satabilsek.
Baba tam boşaltamadım.
Evet, tam boşaltamamışız. Çok kötü oldu. Tam boşaltmalıydık.
Bekle ben sana görüyorum. Hah tamam. Vagon uçtu.
Aha.
Tamam.
Evet, terse döndü bir daha. Neyse, düzeltti. Şimdi donanım seçten diğer aletleri seçiyoruz. Şuradan göstereyim nasıl boşaldığını da. <coughs> Tek seferde 170 ton yaklaşık soya fasulyesi satıyoruz. 2900 dolardan tonu. Evet, şimdi burada biraz sıkıntılı bir pozisyon var. Buradan aşağı mı ineceğiz yoksa rampadan mı aşağı gidelim bilmiyorum. Bunu yaşayacağız.
Bence aşağı öyle. Böyle.
Donanımı değiştirerek bir sonraki vagonu boşaltalım. Bu niye böyle? Zırt pırt gidip gelmeyelim diye bunu böyle yapma kararı aldım. Şimdi en büyük römork 60 ton yük alıyor yaklaşık. Bizim römorklarımız 52 tonluk römork. Şimdi bu 150 ton soya fasulyesi var elimizde. Bunu gidip gel git gel boşaltmak için çok uğraşıyorduk. Buna bir çözüm önerisi olarak Tren aklımıza geldi. Tren de her istediğimiz yere götüremiyor. Mesela Kuzeybatı Limanı'na malzemeyi bırakamıyor. O zaman kendi trenimizi kendimiz yaparız. Hem de yolda gider diye düşündük. Ama sanıyorum bir alete daha ihtiyacımız olacak bizim. Evet. Bunu da boşaltalım.
Çok ilerlemedim. Şimdi yine bozmaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an 350 bin dolar oldu.
Tabi borcumuz da vardı bizim.
Borcu ödersin.
Eksideydik biz. Şuradan aşağı ineceğim artık. Vagonlar katlanmasın diye.
Da arkadaşlar size başka bir bildirim daha yapayım. Bu bizim ilk oyunumuz değil. Bizim başka bir oyunumuz vardı. O silindi, sonra başka bir oyuna geçtik. En çok ilerlediğimiz şu an başka bir tane daha var. Eğer seri ilgi gelirse eğer bu şeye, oyuna, bu oyundan devam etmeyi düşünüyoruz.
Tabi öbürü inanamayacağınız farklı şeyler var öbüründe.
Mod indirili şey.
Yani o mesela oradaki paramız yaklaşık 6 milyon dolar. Alamayacağımız, yapamayacağımız iş yok. En üst serisine çıktık. Şu pandemi döneminde bir hafta evde kalarak oyunu çözdük. Her şeyi yaptık. Artık boşalttık. 61 binde böyle. Yaklaşık 6 kere 8, 48. 480 bin dolar para kazandık bir mahsulde. Şimdi bunları bir de eve götürmesi var katlamadan. Bunun zor bu süreç. Az önce gördüğünüz şuraya girmiştik. Vagonları tek tek söktük, tek tek bağladık. Tekrar geri geri gitmesi inanılmaz zor. Yani hiç kimsenin yapabileceğine inanmıyorum. Biz de yapmıyoruz zaten. Farklı bir yöntemle bağlıyoruz bunları birbirine. Geri geri kimse bağlayamaz bunları. Öyle bir şey mümkün değil yani. Boşken bile şu rampayı çıkamıyor, farkındasınız. Yani normalde burada 80-90 kilometre hızla yukarı çıkıyordu bu araba. Yani bir römorkla beraber. Şimdi 8 römork var. Artık 28-29 kilometrelere kadar düşüyor hızı. Bu arada şöyle göstereyim. Tarlalarımızı da size göstereyim. Biz buralara tırnaklarımızla kazıyarak geldik diyorlar ya. Çok tarla aldık. Şöyle ki Bulunduğumuz coğrafya bu. Tarlalarımız şu yeşil alan. 13 numaralı tarlayı boş bıraktık. Hani 13 numara uğursuzluk getirir falan filan diyorlar ya, bizim umurumuzda değil. Sadece orada farklı bir mahsul olduğu için yapmıyoruz.
Kafana tatil.
Borcumuz var. 165.000 dolar. Onu ödeyelim hemen. Hayvanımız yok, kontratımız yok. Gerçek zamanlı bir oyun. Mahsul tarlalar biçiliyor şu an. İşte biçildi daha doğrusu, ekiliyor. Ekim aleti çalışıyor. Ona da bir gidelim.
Arkadaşlar bizim bir taktiğimiz var. Onu da anlat böyle. Sadece biçerde var taktiğimiz.
Hayır, o bizim işte özel şeyimiz, onu anlatamayız. Evet, aletimiz bu. Ekim için kullandığımız JCB traktöre bağladığımız bir aletimiz var. Bizim işimizi görüyor, çekiyor. Amazon marka. Her yerde gidiyor çok şükür. Sıkıntı yok.
Devam et.
Zorlanıyor, morlanıyor ama hop çekiyor, gidiyor.
Devam et.
65 kilometre hız yapabiliyor bu da. Bizim aletlerimizin hep hızlı olmasını istiyoruz. Daha seri gitsinler gelsinler diye. Şu an buğday ekiyoruz. İçinde suni gübre ve buğday var. Aletin, ekim aletinin mipserinde. Şimdi burada daha önce biçilmemiş bir parça yer kalmış. Onu da toprağa karıştırıp bitireceğiz işimizi. İlk sırayı biraz açıktan geçiyoruz. Boşta çalıştırıyoruz. Bir parça dışarıda kalmasında fayda var. Çünkü eksik yer kalmasın diye. İşçi kiralayacağız. İşçi kiraladık. Kendisi artık buğday ekiyor. Bu dönemde buğday hasatı yapacağız. Önümüzdeki sezonda. Tarlalarımızın hepsi hasat hazır olduğu zaman tekrar görüşeceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Farming Simulator'da
Biçer döverlerimizi de gösterelim. Çeşit çeşit. Bunların hepsi bize ait.
son olarak kapanış böyle olsun.
Tamam. Bir sonraki hasat zamanı görüşürüz arkadaşlar. Hasat zamanı size tekrar bağlanacağız.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.